Bugün Sahipsizler dizisinin merakla beklenen on dokuzuncu bölüm fragmanını masaya yatırıyoruz. Bu fragman, karakterlerin duygusal çalkantılarını gözler önüne sererken, izleyiciyi adeta bir gerilim ve dram fırtınasının içine çekiyor. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, çünkü bu analizde hiçbir detay gözden kaçmayacak. Fragman, Abbas'ın intikam planını devreye soktuğu çarpıcı bir sahneyle açılıyor. Azize, Zeliha ve Fidan'ı kaçırarak Cemo ve Cevdet'e karşı kozunu oynuyor. Azize'nin, "Kardeşlerimin kılına zarar veremezsiniz, öldürürüm seni," diyerek Abbas'a attığı tokat, yalnızca öfkesini değil, aynı zamanda onun korkusuz ve kararlı duruşunu da gözler önüne seriyor. Abbas ise bu hamlesiyle karanlık yüzünü bir kez daha ortaya koyuyor. Fragman, bu kaçırılma olayının domino etkisiyle daha büyük felaketleri tetikleyeceğini ima ediyor. Acaba Azize, kardeşlerini kurtarmak için neleri göze alacak? Cevdet, Devran ve Yusuf'la birleşip Abbas'ın peşine düşüyor. "Çocuklar nerede?" diye haykırışı, Azize ve kardeşlerine duyduğu derin bağlılığı ve amcalık sorumluluğunu yansıtıyor. Fragmanda Cevdet'in yüzündeki endişe ve çaresizlik, izleyiciye onun kırılgan yönünü hissettiriyor. Abbas'ın bu hamlesi, Cevdet'i köşeye sıkıştırırken, onun sınırlarını zorlayacak bir mücadele vaat ediyor. Bu sahneler, duygusal yoğunluğuyla fragmanın en vurucu anlarından biri. Melis ise fragmanda düğün hazırlıklarıyla karşımıza çıkıyor. Yüzünde bir tebessüm, etrafında neşe. Ancak izleyici olarak biz biliyoruz ki bu mutluluk yalnızca bir yanılsama. Melis, Cemo'yu düşünürken ve olan bitenden tamamen habersizken, düğün sahnesi adeta bir fırtına öncesi sessizlik gibi işlenmiş. Bu kontrast, Melis'in içsel çatışmasını ve yaklaşan tehlikeyi ustalıkla vurguluyor. Acaba bu sahte mutluluk, Melis'i nasıl bir gerçekle yüzleştirecek? Abbas'ın karanlık planları bununla sınırlı değil. Küçük kardeşler Samet ve Balim'i bir kurşunla Cevdet'e göndermesi, onun acımasızlığını bir kez daha kanıtlıyor. Bu sahnede, yaşlarına rağmen omuzlarına yüklenen ağır sorumluluk, izleyiciyi hem şaşırtıyor hem de duygulandırıyor. Abbas, bu masum çocukları birer piyon gibi kullanarak Cevdet'i hedef alıyor. Samet ve Balim'in bu tehlikeli görevdeki kaderi, fragmanın en merak uyandıran sorularından biri.
on dokuzuncu bölüm fragmanı, Sahipsizler dizisinin temposunu bir üst seviyeye taşıyor. Abbas'ın intikam hırsı, Cevdet'in çaresiz mücadelesi, Melis'in sahte mutluluğu ve Samet ile Balim'in masumiyetle örülü tehlikeli görevi. Tüm bu unsurlar, karakterlerin iç dünyasını derinleştirirken, izleyiciyi adeta bir duygusal girdaba sürüklüyor. Fragman, büyük bir dramın kapısını aralıyor ve gelecek bölümde her şeyin daha da karmaşıklaşacağının sinyallerini veriyor. Sahipsizler'in on dokuzuncu bölüm fragmanı, karakter odaklı anlatımı ve gerilim dolu atmosferiyle izleyicileri ekran başına kilitleyecek bir bölüm vaat ediyor. Abbas'ın kötülüğü, Cevdet'in fedakarlığı ve Melis'in kırılganlığı, dizinin ilerleyen dakikalarını daha da merak uyandırıcı kılıyor. Bu fragman sadece bir özet değil, aynı zamanda izleyicilere duygusal bir yolculuk sunuyor. Analizimiz burada sona eriyor. Sizler on dokuzuncu bölüm fragmanı hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla dizi analizi için kanalımıza abone olabilir, bildirim zilini açarak yeni içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dizi fırtınasında kalın.